Her şey o ilk hareketle başlar. Kişisel ya da toplumsal yaşantılarımızda bir çuval inciri berbat etmek, yemyeşil bir bahçeyi tarumar etmek için ilk taş, ilk yalan, ilk tokat, ilk aldatma, ilk hırsızlık, ilk yolsuzluk yeterlidir. Her şey o ilkle başlar. Görmezden geldiğimiz küçük şeyler aslında büyük şeylerdir. Bize dokunmadığını sandığımızdan bin yıl yaşamasına izin verdiğimiz yılanlar aslında dirhem dirhem zehirlerini salmaktadır ruhumuza. Bir sabah uyanıp bir de bakarız ki vaktiyle ses çıkarmadığımız o ilk yanlışlık hayatımızı ortadan ikiye yarmıştır. Yatağımızda doğruluruz ve ayaklarımızı yere değil, hayatımızın zeminine dağılmış kırık camlara basarız. Kırık camlar üzerinde yürümek bir seçiştir. Ama zordur, gereksizdir. Bazen hayatımıza sadece seyirci olmuş biri gelir, bize sarılır. Bazen hayatımıza seyirci dahi olmamış biri gelir ve kırık camları süpürmemize yardım eder. Bazen kimse gelmez. İçimizdeki yaralı insanla el ele verir. Birlikte kırıkları süpürür. Çerçeveleri tamir eder. Yepyeni pencereler ediniriz.